Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz tarladan şeker pancarlarımızı getirdik. Yapraklarını kestik. Bunları şeker pancarından pekmez yapacağız. Anne, nasıl olacak sence bu pekmez? Annem her sene yapıyor zaten.
Şimdi aynen. Şimdi bundan topraklarını bir kazacağız bıçaklarla.
Hı hı.
Ondan sonra yıkayacağız. 2-3 sefer elden geçiriyoruz. Ondan sonra kabuklarını soyuyoruz. Bak bunun topraklarını bıçakla böyle böyle tertemiz.
Aynen, yapım aşamasını da gösteririz zaten.
Aynen. Heh, evet. Gösteririz. Kabuklarını da soyacağız. Doğrayacağız. Bu kabuklarını, evet, kabuklarını soyunca 2-3 sefer yıkamadan geçiriyoruz.
Şeker pancarı bu şekilde oluyor yani.
Ondan sonra doğruyoruz.
Tamamdır.
İşlemlerini sırayla takip edebiliriz.
Gösteririz. Bugün şeker pancarından pekmez yapacağız. İlk olarak kazanlarımızın dışını küllüyoruz kararmasın diye.
Beni böyle etme.
Şeker pancarlarımızı burada bir kat yıkayacağız. Daha sonra soyup tekrar yıkayacağız. İlk olarak topraklarını kazıyoruz. Yıkaması daha kolay olsun diye. Daha sonra suyun içerisinde ilk aşamamızı yapıyoruz. Yıkadıklarımızı kırmızı leğenimize aldık. Bunları soyacağız. Üzerine 2-3 kat daha yıkayacağız değil mi anne?
Evet. İki kere daha sudan geçireceğiz.
Bunda ilk çamurlu suyunu aldırıyoruz.
Şöyle şu aralarını şöyle alacağız.
Aralarını bıçakla temizleyeceğiz.
Evet, böyle topraklı yerlerini. Ondan sonra böyle soyacağız. Üzerine pürüzsüz olacak.
Biz soymaya devam edelim.
Soyma işlemimize başladık. Şimdi bunları soyacağız böyle. İnşallah elimizi kesmeden soyarız.
Girintisi çıkıntısı çok olduğundan zor oluyor biraz.
Aynen. Çok zor. En oyalayıcı kısmı da bu zaten. Doğraması, kaynatması bu kadar zahmetli olmaz.
Çok zamanımız alıyor. Bilmem, bugün akşam öğle sonuna kadar yapabilirsek çok iyi.
Soyduklarımızı böyle biriktireceğiz. Daha sonra onları yıkayacağız. Doğrama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Size zaten yaptıkça göstereceğiz.
Aşama aşama göstereceğiz. Şöyle. Bu kısımların hiç kalmaması lazım. Bazen de büyük bıçak gerekiyor. Şöyle bakın, tertemiz oldu. Böyle.
Kalın soymamıza zaten hiçbir sakınca yok. Çünkü biz bu soyduklarımızı ineklerimize vereceğiz.
Aynen.
Pancarımız da çok olduğu için sıkıntı yok. Oyalayan zaten bunun girinti çıkıntıları ya. Yoksa çabuk olacak.
Bence de.
Ben de burada soymaya devam edeyim. Arılar da toplanıyor tatlı olduğu için.
Ne kadar ince yaparsan o kadar tez pişer.
İki elden doğramaya devam ediyoruz, değil mi anne?
Evet.
Doğradıklarımızı kovanın içine koyduk. Onları da kazana atıp geliriz. Bir yandan bunlar pişerken biz diğerlerini yıkarız, doğrarız, devam ederiz.
Aynen.
Çünkü bayağı olur. 4-5 kazanda anca olur, değil mi anne bu?
Aynen.
Çok pancarımız var.
5-6 kazan olur.
5-6 kazan olur. Biz bunu bir yıl yeriz artık. Çünkü daha böyle yıkanacak pancarlarımız da var. Bunlar yıkanmışlar. Bunlar doğradıklarımız.
Bunları şimdi kazanın içine atacağız. Üstü bürüyesiye su koyacağız. Altına ateşi yakıp kaynama vereceğiz.
Bunlar pişe koyacak artık.
Evet. Biz öbürkünü soyana kadar da bunlar pişecek.
Bunun bu eti anne akşama kadar kaynayacak değil mi?
Aynen.
Daha sonra bunun suyunu ne yapacağız?
Yumuşayana kadar onun suyunu tülbentten süzerekten kovalara alıp koyacağız. Yarın sabah tekrardan kaynamaya koyacağız kazana. Bir daha kaynatacağız.
Kazanda da koyulana kadar kaynatacağız.
Evet. Koyulana zaten pekmez haline geliyor yavaş yavaş.
Zaten bir tane bir kazan dolusu kaynaya kaynaya yarım oluyor mu?
Aynen.
Yarım kazan oluyor.
Hay yarımdan daha az oluyor.
Yarımdan daha az mı?
Dolu kazan 1/4'e düşüyor.
Hmm.
Mesela bir dolu kazanın pekmeze ne kadar desem sana 6 kilo, 7 litre, 6 litre kadar oluyor yani.
Hmm. Anca oluyor.
Ancak oluyor. Ama çok mükemmel oluyor. Çok güzel oluyor. Herkesin yapmasını herkesin tavsiye ederim.
Aroması çok güzel.
Gerçekten böyle mükemmel bir pekmez ben görmedim yani. Üzüm pekmezi de güzel oluyor ama bu daha güzel oluyor. Pancarın aroması daha bir güzel oluyor. Belki de üzüm yapanlara da üzüm güzel gelir ama biz pancardan yaptığımız için evet bize de pancar güzel geliyor.
Bize de pancar güzel geliyor. Biz doğramaya devam edelim. Kazanımızı doldurduk. Annem şimdi üzerine su dolduracak biraz.
Üstü geçesiye su.
Üstü geçesiye. Altında ocağımızı yakacağız. Dışını külledik zaten.
Evet, önce sen tut, ben ocağı yakayım.
Bu suyuyla pişmeye bırakacağız. Şimdilik biz bir kazan doğradık. Bu bir yandan pişsin diye. Anne bu 3-4 saatte pişer mi?
Evet, akşama gelene kadar kaynaması lazım bunun. Artık. Çünkü ancak pişer. Pancardan yumuşaması lazım.
Ocağını yaktık şimdi. Dumanı da bize geliyor.
Neden tutuyor?
Yok, tutarım. Dolmak üzere herhalde, değil mi su?
Bence yeterli.
Aynen. Şimdi kaynarken taşmasın. Kapatayım mı suyu? Dış köpüğünü alıyoruz. Çok güzel kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynadı. Pancarlarımız burada kaynadı. Hatta demir kazandaki biraz azalmış. Piştiler artık. Bunları indireceğiz. Annem bunun için bir tane tekne ayarladı. Şöyle bunun içine çuvala koyup koyacağız. Buradan akacak. Bu şekilde düzenimizi kurduk. Annem şimdi pişen pancarları çuvalın içine alacak. Çuvaldan süzülecek suyu kazanın içine akacak. Tekneden süzülüp. Evet, akmaya başladı.
Bilmem ki. Hiç yapmadım üzümü. Atmazlar ya.
Bunun üst köpüğünü alacağız herhalde, değil mi anne? Hı? Bunun üst köpüğünü alacağız biraz, değil mi? Pekmezin kalitesini bozmasın. Pres işlemi yaptık. Kovaya alıyoruz. Kovadan da kazana döküp onu da kaynatacağız. Kovadan süzerek içine dökeceğiz. Tozu varsa süzgüde kalsın diye süzüyoruz. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi sıra bu kazana geldi. Bu kazanı da presleyeceğiz.
Tamam. Şimdi bunun altına ocağı verecek. Su kaynayacak.
Bu kaynaya kaynaya pekmez olacak artık.
Anne, bu pekmezi de süzdürdükten sonra bir kazan dolmayacak bile, değil mi?
Evet, dolmayacak. Dolmaz. İki kazan, bir kazan olmaz. O yüzden tabii ki biraz az oluyor. Şimdi bunu oturduk biz. Oturmadık.
Pancarlarımızı presledik iki kazana. Yaklaşık bu kadar oldu. Bir kazanı doldurmadı. Şimdi onu kaynatmaya başlayacağız. Artık bu kaynaya kaynaya azalacak, koyulaşacak, pekmez olacak. Biraz kaynasın bakalım. Altına odun koyduk. Kaynamaya başlayınca savuracağız zaten. Rengi hafiften olmaya başlıyor. Kaynadıkça koyulaşacak rengi de. Bunu ne kadar çok savurursak o kadar çok parlak olur. Tabii şimdiden daha savurmaya başlamayacağız. Ben size göstereyim diye biraz savurdum. Çok güzel kokuyor. Altına biraz daha odun atmam gerekiyor. Annemler şimdi ineklere bakıyorlar. Artık akşam oluyor. Hava kararır. Bir de kedilerimiz var. Onlara mama verim saati geldi. Ben onlara şimdi mamalarını verip geleyim. Pekmezimiz kaynıyor. Artık bunu bundan sonra hep savurmamız gerekiyor. Ne kadar çok savurursak o kadar çok parlak olur. Hava da karardı zaten iyice. Biraz da rüzgarlı. O yüzden ocağını alıyor rüzgar. Kaynadıkça savuruyorum. Birazdan annem savururken size tekrar çekerim.
Bayağı azalmış kaynaya kaynaya.
Nasıl?
Çok güzel sistem. Preslediğimiz şeylerden bu.
Nasıl dışarı çıkıyor suyu? Oo. Suyu dışarı çıkıyor.
Aynen, biraz dışarı aktı. Tekne küçük geldi herhalde, değil mi?
Aynen.
Çuval da büyük ona göre.
Biraz bölseydik çuvalı iyiymişmiş Özge. Açık bölüveren mi?
Hala da dışarı akıyorsa böyle.
Akıyor.
Bölelim o zaman.
O zaman bir çuval kadar şu ikiye bölen buna.
Preslenmiş pancarların kalanlarını bir çuvala topladık. Onları tekrar presliyoruz. Onları da yarınkinin içine atarız artık.
Evet.
Çünkü bu pekmez olmak üzere. Tabi biraz daha kaynayacak da. Şimdi atılmaz. Yoz su gibi olur değil mi? Tekrar atarsak.
Evet. Öyle.
Rengi yavaş yavaş oluşmaya başladı ama anne.
Evet. Ceviz kabuklarını getirdik mi?
Hayır, getirmedim.
Ben alayım geleyim.
Tamam.
Atalım.
Güzel oldu şöyle. Annem iki ucunu ağırlık bağladı. Akmaya devam ediyor. Yarın da aynı işlemden tekrar yapacağız. Onun içine atar kaynatıveririz. Biraz savuralım. Daha kaynayacak ama bu. Yaklaşık 5,5 saattir kaynıyor. Anca olmaya başladı. Bayağı kazanın dibinde kaldı ha. Anne o iki kazan şeyden 5 litre anca çıkacak herhalde.
7 litre gelir.
Gelir mi?
Aha.
Köpüğü de çok olmaya başladı.
Aynen. Olunca tabii ki köpükleniyor.
Ama bu köpüğü yemesi çok güzel olur.
Evet.
Bakalım gece 12'ye kadar kaynatacağız. Dışarıdaki ocaktan küçük kazanımızı aldık. Artık pekmezimiz oldu. Köpüğü de çok güzel oldu. Bu köpüğünü böyle yemesi çok güzel olur. Şimdi bunu biraz da evde biraz soğutacağız savururken. Artık koyulaştı pekmezimiz. Şöyle size de gösterelim. Rengi de çok güzel oldu. Köpüğünü aldık.
Evet. Bakalım.
Şimdi rengi biraz daha parlak olsun diye annem savuracak.
Bayağı koyulmuş Özgür.
Rengi de çok güzel olmuş.
Evet.
Yaklaşık 5,5 saat dışarıda kaynadı. Ama biz de üşüdük bayağı, değil mi? Hava soğuktu.
10-15 dakikada böyle savuracağız. Ne kadar çok savurursan o kadar cam gibi parlıyor bu.